Kolum az kalsın taşıyordu.
<laughs> Hop, evet. Hadi at yere. Devirin.
Ortada dursun.
Şimdi biz Ikea'dan yatak almıştık. Eymen'e o geldi. Söyledim mi? Alacağız mı dedim. Hiç hatırlamıyorum ne dediğimi. Ama aldık, o geldi. Bunu açacağız şimdi, Lina'nın uyku saati. O yüzden bunu açacağız. Burada kalacak. Kokusu gitsin en azından diye. Lina uyanınca da artık yatağa. Eymen üstün kirli, git üstünü değiştir de öyle gel. Hadi.
Aç. Kes şöyle. Aa bak şurada bandı var. Bandını çıkar.
Çekil, çekil. Bekler misin? Elini çek yine.
Anne.
Hadi elini çek.
Aç.
Açıyorum.
Oo, çok uzun.
Evet ve ters duruyor şu an. Artık büyüdün Eymen. Şöyle kaldır, çevirelim. Tersini döndürelim. Heh. Niye? Büyüdün artık aşkım sen.
Çok büyük bir yatak almışız bak. Sana oraya sığmayacak.
Nereye?
O koyacağımız yere.
Sığacak, sığacak, sığmayacak olur mu?
Yani bir kokusu yoksa üstünde oturabilir miyim?
Aşkım yatak bu.
Azıcık.
Kendime şöyle bol köpüklüsünden bir kahve yaptım. Yatak hala <laughs> burada, yatağı açar açmaz Line'yi götürdüm yatmaya. Çünkü onun uyku saati. Bu arada içerideki tüm kıyafetleri kaldırdım. Eymen'inkileri dolabın üst tarafına koydum. Lina'nınkiler zaten olmayacak. Sadece olacak birkaç parçayı ayırıp geri hepsini bizim bazanın altı boştu. Oraya koydum. Daha çünkü bizimkiler de değişecek ya. O çok beni geriyor. Onun dışında Gratis'ten bu anneler günü indirimi vardı. Oradan bir şeyler aldım. Şimdi benim maskaram bitmişti. Benim kullandığım bu. Yine bunu aldım. Öbür çeşitlerine de baktım hatta acaba başkasını mı alsam falan diye ama bildiğim kullandığım bir şey olduğu için yine ben bunu aldım. Sonra normalde ben dudak kalemi hiç kullanmıyorum. Flormar'ını aldım. Kaç numara? 229 numara. Şöyle bir dudak kalemi aldım. Bunu da neden aldım? Çünkü gloss aldım. Aslında Maybelline'in bir gloss'unu alacaktım. Fakat oradaki kişi şey demişti. Ne bu? Bicycle Formula. Şöyle bir şeyin.
Sessiz olur mu aşkım? Benim istediğim rengi bitmişti. Yani glosslar için çok renk fark etmiyor. Evet biliyorum ama daha böyle pembemsi bir ton olsun istedim. Yani böyle kırmızı pembe arası bir şey. Maybelline'inkilerde de çok şey kalmamış. Böyle daha çok kahverengimsiler vardı. Bir şey olmaz dedi ama içime sinmedi. Tam çıkacaktım. Bu marka zaten içeriği çok temiz bir marka. O yüzden bunu aldım. Sonra bakalım. Sonra bir şey istedim. Baz, primer ne derseniz artık ben makyaj bazı diyorum genelde. Bazla ihtiyacım var çünkü gerçekten bir şey sürdüğümde yüzüm bazen böyle pullanıyor. Onun için özellikle buna ihtiyaç var. Yazın çok olmuyor ama son zamanlarda olduğu için alayım. Elimde bulunsun zaten <laughs> indirim var diye alayım, ona göre kullanırım dedim. İsterseniz nemlendirici de kullanabilirsiniz ama nemlendirici çok çabuk gittiği için tekrardan o böyle kırışıklığa dolma gibi, böyle hafif böyle pullanma gibi şeyler olabiliyor kullandığınız bazı ürünlerde. Ama hepsinde olmuyor. Ben şimdi bunu aldım. Normalde kışın daha mat kullanıyorum. O yüzden Fit Me'sini kullanıyorum. Onu seviyorum. Mat olmasını seviyorum. Ama yazın daha böyle parlaklı, yani böyle nötr bitişleri daha çok seviyorum. O yüzden de Affinitone'u bunu alıyorum. Yaz kış farkı öyle yapıyorum genelde. Şu kil maskeleri aslında <laughs> ben gratisten aldım. Watsons'ta kil, sanki Watsons'ta görmüştüm. Daha uygundu. Zaten çok uygun bir fiyatlı kil maskeleri bunlar. Birçok çeşidi vardı ama ben kırmızını hiç denememiştim. Sessizce kapat, sessiz kapıyı, kapıyı, kapıyı. Ben kırmızını hiç denemediğim için bunu denemek için aldım. Gel bakalım. Gidebilirsin. Bir de bir influencer'da görmüştüm. Maruderm'in ürünlerini kullandığını. Ben de bir deneyeyim dedim. Serumları falan hiç kullanmamıştım. Hiçbir fikrim yok. Yani daha o... Evet yaşım ilerledi ama daha kullanmadım. O yüzden de bu sefer de bunu C vitaminlisini ve hyaluronik asit ve kolajen olanını aldım. Zaten evet, tam konuşurken Allah'tan bir bakayım dedim. Yani şansa kısmete telefon şey olmuş, kapanmış, nedenine dair hiçbir fikrim yok. Şunu merak ediyorum ve şey söyledim. Bant <laughs> takılıydı. Bunu onu çözerken size şey söylemiştim. Bu bantlı olanı her mağaza yapmıyor. O yüzden böyle yapanları sevmiyorum. Çünkü normalde çıkarsa yapış yapış iz bırakıyor ama burada hiçbir şey yok çok şükür ki. Bu bantlı olanları almıyorum bana verdikleri. Ama bu indirim dolayısıyla mağazalar ana baba günü gerçekten böyle şaka gibi, yani anlatamam size. Bir yere girdiğimde kapı girişinde insanlar yığılıydı. Ben sandım ki oradan bir şeyler alıyorlar. Sonra bir gittim baktım sıra dönüyor. Dedim ki yani bu kasa kuyruğu mu? Evet dediler. Dedim teşekkür ederim. Hemen çıktım. Yani o kadarı bekleyemiyorum. İnternetten alırım, aynı şey aynı fiyatta satılıyor ne de olsa diye. Ama geçerken mağaza bomboştu neredeyse. O yüzden oradan aldım. Hemen şunu denemek istiyorum. Bunu merak ediyorum. Tabii böyle deneyemeyeceğim için hiçbir şey görmüyorum. Kamera şeye gideyim, aynaya gideyim, bir süreyim, bir geleyim, denemiş olalım. Biraz renk vermesini gerçekten isterdim. Renk vermedi. Yani hiç rengi yok. Sıfır.
Ben söyledim de oradaki şey. Yani bunu şey de vardı. Ya dudağım bir garip hissediyorum. Eymen döktün. Dudağımda bir gariplik hissediyorum. Bir değişiklik. Bir şey olduğunu hissediyorum yani. Hani böyle yapışkanlığı yok, evet sormuştum. Neyse bir bakalım, biraz kalsın. Ben de karar vermiş olayım. O sırada da içeride çamaşırlarım var. Onları katlayayım. Sonra birlikte yatağa koyarız yerine. Ama o yataktan emin değilim çünkü bugün şey var. Anneler Günü yemeği var. Eymen'in sınıfı. Sınıfçak hep beraber bir yere gideceğiz. Ona da hazırlanmam gerekiyor akşama doğru 6 ile 8 arasında. O yüzden nasıl devam edeceğimi bilmiyorum. Yemekte yapacağım için arada güncelleme olarak açarım. Salata yapacağım ama önce eşimin bana almış olduğu hediyeyi göstereceğim. Şurada marketten aldıklarım var. Şunu Anneler Günü hediyesi olarak aldı. Benim kullandığım şuydu. Şöyle göstereyim size. Şöyle şu ipli olanı var ya. Lina da buraya şu şeyi getirdi. Şöyle çekiyordum ve eşim dedi ki böyle zor olmuyor mu senin için falan dedi. Dedim ki yani sorun değil, yani <laughs> yapacak bir şey yok diye. Yani sonuçta bu işimi görüyor falan diye. O zaman işte birazcık üzülmüş. Anneler Günü'nde birazcık daha var ama Anneler Günü hediyesi aldım diye bunu getirdi. Homent'ın zaten ortada gördünüz. Çok ama çok güzel. Yani görüntüsü çok güzel çünkü hiç kullanmadım. Şu altı silikon ayrı, kaydırmasın, ses yapmasın diye. Cam çünkü bu kırılmasın diye. Eymen'in sesini duyuyorsunuz. Dışarıda oyun oynuyor. Şu da karıştırıcısıymış, yumurtaydı, kremaydı, her şeyi yapabiliyormuşsunuz. İlk defa gördüm. Eşim de alırken bilmiyormuş. Gerçekten bayıldım. Şimdi hem bunu ilk beraber deneyelim istiyorum. Hem de salatamın hikayesini anlatacağım. Bakın o kadar pratik, <laughs> o kadar komik bir salata yapıyorum ki. Şimdi bunu bir de maydanoz koyacaktım da Eymen istemedi. Eymen maydanoz çok sevmiyor. O yüzden bu seferlik tamam dedim. Ben şimdi bunları, annem bunları küçük küçük doğrar. Bunu da rendeler. Hani öyle bir salata yapardı. Biz de işte çocuktan kaynaklı hiçbir şey yapamadığımız zamanlarda eşim de işte yaparken dedi ki ya o el çekmeli. Onu da acaba onda mı yapsam nasıl olur falan dedi. Ya dedim olur mu falan diye konuştum. Ondan sonra ha, niye olmasın deneyelim falan dedi. Öyle yapınca çok güzel oldu. Bu arada bu da dokunmatik yani. Hop. Sanırım doğradı bile. Uuu, çok iyi doğradı ve o kadar hızlı doğradı ki inanamadım. Bakın keşke. Şimdi hemen bunları şuraya alayım. Havuçları içine alayım. Keşke hepsini bir atsaymışım. Yani öbüründe o kadar alışmışım ki ayrı ayrı yapmaya. Şuraya koyalım.
Şimdi böyle yapalım, pratik olur dedi. En azından hem salata <laughs> yemiş oluruz dedi. Ondan sonra ben dedim ki çok mantıklı, bir deneyelim. Yani denemekten ne çıkar dedim yani. Ay öbüründe o kadar işkence çektiğime yazıkmış gerçekten. O kadar pratik, o kadar güzel ki. İnanılmaz rendeledi. Ha bayıldım, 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 bayıldım. Gerçekten bayıldım. Şimdi hemen yağını ve limonunu da döktüm. Sonra eşimle bu salatayı yaptık. Ve bir süre <laughs> diğer salataları yapabilecek zamanı. Eymen yüzünden gerçekten konuşamıyorum. O kadar çok bağırıyor ki şu an. Aslında dışarı çıkamadığı için, camdan oynadığı için çok bağırıyor. Neyse işte. O yüzden bu salata böyle kaldı. Sonra geçenlerde aklımıza geldi. Bu salatayı yaptık. Hani böyle şey yok, evde marul falan yok. Bunlar var. Dedim ki ya bunu yapayım mı dedim. Güzel olur dedi. Ne zamandır yapmıyorsun. Bunu yaptım. Of. Şöyle. Şurada. Şurada yeşil mercimeğim var. Ben karıştırıp yemeyi seviyorum. Eymen de onu çok seviyor. Nasıl yiyeceğimizi şu an bilmiyorum ama şurada da pilavımız var. Şimdi hemen tabaklıyorum. Sileyim istiyorum. Ne kadar hızlı olursak o kadar iyi olacak. Çocuklara yemek hazırladım. Onlar da yemeğini yesinler o sırada. Pantolonla falan gelme bakmayın. Bu böyle şey ligralı evde giydiğim bir pantolon. İşte Eymen'i okula götürürken falan giydiğim bir pantolon. Eşofman gibi düşünün yani. Ah, şimdi bitirdim. Eymen'in yatağı çok iyi oldu. Gerçekten Ikea'nın kendi yatağını aldığımıza bakın. Buradan gitme ihtimali yok. O yüzden çok sevdim. Keşke daha önce alsaymışım. Ben yastıklar iyi diye düşündüm ama bu yatak da bayağı alçak ve güvenlikliymiş. Bunu sevdim. Oğlumun nevresim takımları var doğal olarak. Ama kızımın yok. Ve kızımın şu yüksekliği ne yapacağımı bilmiyorum. Acaba <laughs> ona da gerçekten Ikea'nın yatağını mı alsaydım şuralarda falan kalırdı diye de düşünüyorum şu an. Yani oraya bir tane şey koydum. Ne onun adı? Beşiğinin yan korumalığını koydum. Duvara hani vurmasın kendini diye. Buraya da iki tane yastık koydum ama buraya gece ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir şey yapmak zorundayız çünkü yüksek. Öbüründe de şöyle bir şey yapmıştım.
Şöyle yapmıştım. Belki yine böyle iki tane yastık koyarak halledebilirim. Sadece düşünüyorum şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ya da bir marangoza gidip buradan oraya kadar bir tahta çektirebilirim. İkisinden birini yapacağım. Şimdilik düşünüyorum. Fikri olan varsa bana yazarsa sevinirim. Ya da böyle bir şey yapmış biri varsa. Ben çok yoruldum. Yani normalde halıyı falan da değiştirecektim ama çok yoruldum gerçekten. Bugün bitsin istiyorum. Çocuklar yemek yiyor. Onlar yemeğini yerken ben de şunları, <laughs> bakın şurada görebilirsiniz. Buradan çıkan çarşaflar hepsini değiştirdiğim için. Pike, çarşaf her şey var. Onları makineye atacağım. Şimdi onları yıkansın ki bir an önce kurusunlar diye. Ben de birazcık dinleneyim istiyorum. Şöyle ki dolap da tam olarak bitmedi. İçeride Eymen'in çamaşırları kurudu. Lina'nınki kurutmadan çıktı. Böyle kurutmadan çıkınca hafif böyle o sıcağıyla nemli gibi hissediyorum ya. O sefer o yüzden hani kırışmasın diye de orada bırakmıyorum. Ara ara da gürül gürül böyle çalıştığı için Lina korkuyor. Yani durup durup bir anda gürül deyince. O yüzden onları kapatıp kurutmanın üstüne aldım onları da. Orada zaten onlar büyük ihtimalle kuru yani. Sadece oradan alacağım. Of, terden vıcık vıcık oldum ben. Dolap dediğim gibi bitmedi. Size gösterdiğim gibi duruyor. Son çamaşırları da yerleştireceğim. Şurayı bir düzenleyebilirsem çok iyi olacak. Bir burası aklımda kalan. Bakın orası hala boş. Şurası da kirli yeri. Onları da halledeceğim. Ama ben çok yoruldum. Bir de şu anda saat 3.30. Saat 6'da dediğim gibi şeyde olmam gerekiyor. Toplantı, yemek orada olmamız gerekiyor. Gideyim bir oje süreyim. Uzun uzun yıllardan <laughs> sonra bir oje süreyim. Bir duş alayım, bir oje süreyim, bir giyineyim. Telefonda hafıza sorunu <laughs> var. O yüzden yarım ki durmuş. Çocuklar geldi, gördüğünüz gibi oradalar. Orayı şimdi inceliyorlar. Oraya bakıyorlar. <laughs> Mutlular yani. Sadece Lina böyle az önce göstersem işte kafa aşağı koymuş. Anneye bak diyordu, kafası aşağı inmişti. Neyse ben şimdi gideyim bir şeyler yiyeyim, acıktım. Sonra da bir duş alayım. Sonra da oje süreyim. Yıllardır sürmüyorum. Oje süreceğim. Hazırlanacağım. Yemeğe gideceğiz çünkü. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.